Ne yaparsan yap daha iyi olamayacaksın. Zaten en iyi versiyonundasın. Dediğiniz bu detay ile tam olarak ne demek istediğinizi anlatabilir misiniz? Ben bilinç düzeyimizi yükseltmek, tekamüle ermek, insan-ı kamile erişmek için yaratıldığımıza inanıyorum. Ve bunun için de tekrar tekrar enkarne olduğumuza, anlatımınızda yanlış çıkarım yapmak istemem. O yüzden vereceğiniz bilgiler çok önemli. Teşekkürler. Bu şefkatli iletişim için teşekkür ederim. Ben de çok şefkatli bir yerden cevabını vermeye çalışacağım yani. Şimdi burada bahsettiğim bazı şeyler var. Bunların hepsi inançla ilgili. Çünkü bunu deneyimlemedik. Belki bazıları deneyimledi, onu yazdı. Ona inanmayı seçmiş olabiliriz. Ya da kalbimden böyle akıyor diye. Ama bu bir inanç, bir inanış. Kimse hani enkarneyi deneyimleyip bununla ilgili deneyimsel bir bilgiye sahip değil. Şu an bu, hani bu salondan bahsediyorum yani. Öyle. Onun için de inançlarımız var ama bu inançlar her an değişebilir. Her an değişebilir. Onun için de biz sadece inançlardan ziyade hakikatten bahsediyoruz. Evet, burada bahsetmiş olduğumuz şey insanı kamil, aydınlanmak, samsaraya ulaşmak, nirvana'ya ulaşmak, farklı farklı kültürlerin farklı tanımlamaları var. Aymak denebiliyor buna. Şimdi bir insanın bu yolculuğu belki zihin tarafından hep böyle bir çaba, bir deneyim, kim bilir kaç enkarnasyon. Çalışacağız, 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 çalışacağız ona ulaşmak için. Sonra ona ulaşacağız, ondan sonra yırttık, bir daha gelmeyeceğiz gibi bir şey olabilir. Aslında orada o çabayla, çabayla, çabayla süper insana dönüşmüyor. İnsan-ı kamil süper insan demek değil. İnsan-ı kamil ya da aydınlanma aslında dışarıdaki bir unsurla ulaşabileceği bir şey değil. Herkesin o aydınlanma, neyse onun karşılığı sizde bilmiyorum, İnsan-ı kamil formu, ben gerçek olmak, hakikat diyorum ona. Gerçeğine kavuşmak, insanın kendi gerçeğine kavuşmak. Zaten onunla doğuyoruz.
Ramana Maharshi der ki her meditasyonun oturuşunda şu an aydınlanacağım diye otur. Çünkü bilemezsin, o an aydınlanabilirsin. Çünkü o dışarıdan alabileceğin bir şey değil. O içinde keşfedebileceğin bir şey. Onun için sen zaten o mevcudiyetle buradasın. Ne oldu peki? Şöyle diyelim. Buraya doğmasan. Şu an buraya doğmamış olsaydın. Bu anne baba, bu topraklar olmasaydı. Seni yetiştiren anne baba çok daha bilinç düzeyi süper yüksek. İnsanı kamil formunda anne, insanı kamil formunda baba. Muhteşem bilinç düzeyindeler yani. Bilinç akıyor. Şimdi bu anne ve babadan büyüyen varlık, çocuk. Bilinç düzeyi ne seviyede olur? Kendiyle olan bir, kendinle onu kıyasla şimdi. Çok daha yüksek bir bilinç düzeyinde olabilir. Belki 12 yaşında aydınlanabilir o bilinç formu içerisinde. Aslında bu zaten her çocuk bir aydınlanmış değil mi? Form olarak baktığında. Ne zaman kararmaya başlıyor gözlerindeki fer? Bilinçsiz davranış formlarına maruz kaldığı zaman. Peki bu bilinçsiz davranış formu, bir örnek verelim. Anne karnındayken erkek çocuk bekleyen bir ev ahalisi. Ama kız çocuk geldi. Şimdi o çocuk o formun, o frekansın farkında değil mi? Bilinçaltı açık, her şeyin farkında. Bütün duygu formu içerisinde. Kavramlar yok ama farkındalık üst düzeyde. Çünkü bilinçaltı açık, bilinç diye bir şey yok. Bilinç formu yok. Full bilinç altında. Her şeyi algılıyor. Biz şey zannediyoruz belki çocuklar hani 3 yaşında geliyor böyle anne anne baba baba ya da bir şey söylüyor. Aa evladım aferin çok güzel olmuş deyip işini. Sonra diyor anne anne anne. Çünkü biliyor orada olmadığının farkında o. O çünkü sürekli şimdi de senin <laughs> orada olmadığını çok iyi biliyor. Onun için de sürekli seni o ana getirmek için dürtüyor. Ama senin her zaman yapacak bir şeylerin var. Şimdi bu formdan bahsediyoruz. Bunlarla bunlar, bu oyun zaten böyle olacak. Böyle olması gerekiyor zaten yani. O alt benlikler genişliyor, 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 maskelere dönüşüyor, maskeler kişiliklere dönüşüyor. Özdeşleşiyor zihin, egoyla beraber, kişilik formu içerisinde. Ergenlikte de başka bir hikaye dönüyor zaten. Ondan sonra 20'li yaşlarda hayatı bunlarla keşfetmeye başlıyoruz. Bu perdelerle, bu stratejilerle. 29'da Yavaş yavaş diyoruz ki ya galiba bunlar çalışmıyor. Ben mutsuzum. Ya sorun değil hani. Bir ev, bir araba, bir çocuk, tamam belki mutlu oluruz. Bir yazlık. 35, ben hala mutlu değilim. Bir şeyler ters gidiyor. Ve başlıyoruz bu sefer araştırmaya, kendimizde çalışmaya. İşte buraya geliyoruz. Yogaya gidiyoruz. Yollara düşüyoruz. Sevgilileri değiştiriyoruz, boşuyoruz. Başka yenisini deniyoruz. Yine 3 sene ya da 5 sene götürebiliyor. Tekrar aynı noktada buluyorsun bir döngü içerisinde. Ta ki uyanana kadar. Daha derin çalışma kendinle, daha derin yüzleşmeler başlayana kadar. Bazıları son nefesini verirken hala o araba ve eve tutunuyor. O tabii ki enkarnasyon devam. O vasana ile burada yani. Ulan diyor o kadar çalıştık yaptık bu evi arabayı. Bırakmıyor yani o enerji. O enkarnasyon. Hop. Eğer inanıyorsan tekrar geri geliyor. Ama bir sonraki enkarnasyonu o hala o arabayla geliyor yani. Hani vasana yüksek, arzu yüksek yani. Onu deneyimliyor. Ama bilinçsiz bir hayatın formunun içerisinde o deneyimleyip onu enkarne olmak kolay değil. Bu da bunun için demiş ki her varlık demiş 10.000 kez enkarne olsa ve hayatı boyunca hiçbir şey yapmasa kişisel gelişimle ilgili ya da kendiyle ilgili 10.000.'inde aydınlanıyor diyor. Kendisi için ben 5.000'de aydınlandım diyor. Bu benim 5.000. enkarnasyonum. Birinci enkarnasyonunda aydınlanan var mı bilmiyorum. Ya da enkarnasyon var mı onu da bilmiyorum. Gurdjieff çok güzel demiş. Demiş ki insanlığın %99.99'u ölür. %0.01'i enkarne olur. O hani eve ve arabaya tutunurken, hani ölürken onun şeyini yaşayan kişi ölüyor. Enkarne olmuyor. O ölüyor yani. Sistemin içerisinde. Bir de şöyle bir hikaye var ya. Aslında biz onunla doğuyoruz. Hatırlamaya ihtiyacımız var. Hatırlamamız gerekiyor. Çünkü bu spiritüellik de çok saçma bir şey yani. Arkadaşım hani tamam bu dünya bedeni ama ruh dediğimiz şey zaten spirit değil mi? O kaynaktan gelmiyor mu? Ölünce oraya gitmeyecek mi? Burada neyin çabasındayız ya?
Buradaki amacımız bu bedeni deneyimlemek, bu dünyayı deneyimlemek, bu hayatı deneyimlemek, insan olmayı deneyimlemek. Burada insanken ruh olmaya çabalama. Zaten osun. Hakikatin o, boşluk o zaten. Hani diyoruz ya burada boşluk var, hep burada sonsuz. O ruh da burada sonsuz yani. Sadece diyor ki ya bugün bu sefer Fatih'i deneyimleyeceğim diyor, geliyor yani. Fatih de diyor ki hayır diyor, beni deneyimleme, ben ruhu deneyimlemek istiyorum diyor. Ben sen olacağım diyor. Ya zaten sen bensin. Bırak Fatih'i deneyimleyelim. Diyor ki sıkıcı Fatih diyor. Hikaye bu. Biz bunu deneyimlemeye geliyoruz buraya. Onun için de hangi enkarnasyon nedir ne değildir çok önemli değil. Önemli olan hatırlamak. Nasıl hatırlayabiliyoruz? Hatırlatıcılara ihtiyacımız var. Kimdir bu hatırlatıcılar? İşte o peygamber, nebiler, işte Budalar, Krishnalar, Shivalar, neyse Rumiler, Şemsler, onların hepsi birer hatırlatıcı. O kitapların sana bugüne kadar ulaşan bütün kitaplar hatırlatıcı. Yahu insanoğlunun doğduğu günden bugüne hepsi aynı şeyi söylemiş. Ama insanoğlu hala anlamamış ve aynı şeyi söylemeye devam ediyoruz. Çünkü çok hızlı unutuyoruz. Sistem böyle çalışıyor. Çok müsaitiz unutmaya. Hatta sizde de oluyor. Bir kamp, aydım diye geliyorsun. 5 kamp sonra bir bakıyorum aynı şeyi bir daha ayıyor. Şimdi hatırlatmak istemiyorum 5 kamp önce onu aydığına da. Bak dostum 5 kamp önce de buradaydık yani. Ya da hikayede şöyle bir şey olmamıştı uzmanlık eğitiminde ya da uzun süredir benimle çalışan arkadaşlar. İşte bir sohbet, bir satsang'dan bir şey alıyor ya da bir çalışmanın içerisinde bir şey, wow diyor, çok iyi. Sonra bir sene geçiyor, aynı cümleyi söylüyorum. Hocam wow diyor, şimdi daha iyi anladım. Sonra 2 sene sonra daha iyi anladı, bir şekilde kendini bulabiliyor yani. E dostum 10 yıl boyunca gideriz biz seninle böyle yani. Ama hikaye bu değil yani. Orada bahsedilen sen zaten şu anda burada mevcut olarak en iyi versiyonunda buradasın zaten. Nedir o en iyi versiyon? Kaynağın bir parçasısın sen. Sadece o kaynağı hatırlaman gerekiyor. Çünkü onunla olan bağlantını kopardı. Perdelendi o. Bir sürü cızırtı girdi sistemin içerisine. Yoksa yeni hiçbir şey öğretemez kimse sana. Yeni diye bir şey yok. Zaten onların hepsini biliyorsun. Sadece hatırlatabilir. Onun için biz burada sadece hatırlatabiliyoruz bu tarz kamplarla, bu tarz çalışmalarla.